Atlar start hakem emrinde. Start verildi. Orta kulvarda 4 numaralı Arda Şah liderliği aldı. İkinciliğe 3 numaralı Luminescence girmişti. Dışından 2 numaralı Expectancy atak yaptı. Şimdi ikinciye girdi. 3 numaralı Luminescence üçüncülükte kaldı. Bir boy kadar geride dış kulvarda 1 numaralı Black Line. Yarım boy kadar geride. Dışarıda 7 numaralı Mystic Power. Hemen içinde 5 numaralı Baba Şahin. Onun içinde de 6 numaralı Malkoçan sırasıyla 1200 metre start yeri geçiliyor. 4 numaralı Arda Şah önde, fark 1,5 boy kadar ikincilikte 2 numaralı Expectancy onu takip ediyor. 2 boy kadar geride iç kulvarda 3 numaralı Luminescence üçüncülükte. Onu yarım boy kadar gerisinde şimdi orta kulvarda 1 numaralı Black Line 2 boy geride. 5 numaralı Baba Şahin, daha sonra 7 numaralı Mystic Power içeride. 6 numaralı Malkoçan sırasıyla son 800 metreye girildi. İç kulvarda 4 numaralı Arda Şah önde, fark yarım boy kadar 2 numaralı Expectancy ikincilikte 1,5 boy geride. İçeride 3 numaralı Luminescence 1 boy geride, dışarıda 1 numaralı Black Line. Onların 1,5 boy kadar gerisinde. Orta kulvarda 5 numaralı Baba Şahin içinde 6 numaralı Malkoçan 2,5 boy kadar geride 1 numaralı Mystic Power sırasıyla düzlüğe çıkılmak üzere. 4 numaralı Arda Şah önde, fark yine yarım boy kadar dışarıda. 2 numaralı Expectancy ikincilikte farkı azalttı. Şimdi iki safkanın mücadelesine dışlarından 1 numaralı Black Line katıldı. İç kulvardan da 3 numaralı Luminescence atak yapıyor. Son 300 metre girdi. Öndeki farklar azaldı. 4 numaralı Arda Şah 3 numaralı Luminescence yakaladı dışlarından. 1 numaralı Black Line aralarından tekrar 2 numaralı Expectancy dışarıdan da 6 numaralı Malkoçan geliyor. İçeride 3 Luminescence öne geçti şimdi. Dışından 1 numaralı Black Line atak yapıyor. 3 numaralı Luminescence önde. 3 numaralı Luminescence, 1 numaralı Black Line ikincisi potoyu birlikte geçiyorlar. İçeride 3 numaralı Luminescence dışında 1 numaralı Black Line arasındaki birincilik kararı varış hakemlerine kaldı. 4 numaralı Arda Şah 3. 2 numaralı Expectancy 4. 6 numaralı Malkoçan da koşuyu 5. olarak bitirdi.